Arkadaşlar, Tekfen 1956 yılında Amerika'da eğitim görmüş iki tane inşaat mühendisi arkadaşın birlikte inşaat üzerine kurduğu bir şirket ile faaliyete başlamıştır. Sinop Havaalanı, Ereğli Demir Çelik İnşaatı, çeşitli boru döşeme inşaatları ile adını piyasaya duyurmuştur. Firmanın sahipleri mühendis olduğu için Tekfen teknik işlere daha çok ilgi göstermiştir. Şirket 1964 yılında İstanbul'da ampul fabrikası kurarak Türkiye'deki ampul piyasasının üçte birine hakim olmuştur. 2002 yılında ampul üretimini durdurarak Çin'de ürettirdiği ampulleri pazarlamaya başlamıştır. Firma 1978 yılında Kuveyt'te otoyol işi alarak yurt dışında müteahhitlik hizmetleri vermeye başlamıştır. Firma sonrasında Suudi Arabistan'da da birçok iş alarak uluslararası müteahhitlik hizmetleri konusunda özellikle Orta Doğu'da adı geçen firmalardan biri olmuştur. Tekfen aynı zamanda da şu anda Ülker grubunun elinde olan Mis Süt Anonim Şirketi'ni 1976 yılında kurmuş, 2000 yılında Nestle'ye satmıştır. Grup tarım kimyasalları alanında 1981 yılında Toros Gübre'yi kurmuştur. Bu kuruluş halen Tekfen grubu altında hizmet vermektedir. Toros Gübre'nin içinde Toros Terminal adı verilen bir liman vardır ki bu limandan sadece gübre değil, farklı birçok ürün ihraç edilebilir. Toros Liman şu anda Doğu Akdeniz'in en büyük limanıdır. Toros Gübre, gübrenin yanı sıra fide, tohum, zirai ilaç ve bunların ham maddelerini de üretmektedir. Toros Gübre, Mersin, Samsun ve Ceyhan'daki fabrikaları ile Türkiye'deki gübre üretiminin %38'ini tek başına üretmektedir. Gübre konusunda Türkiye'deki en büyük üreticidir Toros Gübre. Tekfen Holding, Rusya ve Türk Cumhuriyetlerinde hem kendi adına hem de Almanya merkezli şirketi aracılığıyla birçok inşaat işi yapmıştır. Şu anda Özbekistan'da bir iplik fabrikasının ortaklığı vardır. Tekfen grubu sigorta şirketlerini, sigorta işlerini kendi bünyesindeki sigorta şirketi aracılığıyla yürütmektedir. Grup 1989 yılında kurduğu bankasını 2012'de Kuveyt merkezli Burgan Bank'a satmıştır. Bu Tekfen Bank borsaya da koteydi. Burgan Bank çağrı yaparak bu hisse senetlerini de topladı ve borsadan çıktı. Tekfen'in son 12 aylık brüt kar marjı 11, faaliyet kar marjı %4.74, net kar marjı ise 5.89'dur. Yatırımlarından elde ettiği gelir ise %7.3'tür.
Firmanın borç durumuna baktığımızda son çeyrekte uzun dönemli borçların varlıklarına oranı yaklaşık %21, toplam borçların varlıklarına oranı da %72 civarındadır. Yani firmanın borç yapısı kısa vadeli borçlar üzerine kuruluşu durumda. Bu mevcut durum Tekfen gibi köklü bir şirket için aslında olumlu olmayan bir durum arkadaşlar. Finans çok iyi yönetilmiyor bu şirkette. Şirketin %49.94'ü halka açık. Neredeyse %50'si halka açık. Şirketin en büyük ortağı ki oranları %23.55. Bu 2019 yılında rahmetli olan şirket kurucusunun kızları Meltem ve Şebnem Berken kardeşler. Bu iki kardeş bir Malta vatandaşlığı filan almışlardı. Sabancılarla birlikte geçmişte gazetelerden okumuşsunuzdur. Şebnem Berker bu arada Cem Uzan'ın ilk eşi ve iki tane ortak çocukları var. Bu çocuklar şirkette görev almıyorlar. Arkadaşlar, bu şirketin senetlerinin yarısı piyasaya satılmış. Şirketi profesyonel yöneticiler yönetiyor. Şirketin kurucuları rahmetli olmuş ve çocukları, torunları da şirket içinde aktif görev almıyorlar. Şirketin esas sahipleri şirketi önemsemiyor görünüyor. Şirket bir nevi kamu şirketi niteliğine bürünmüş. Bu tür şirketler yıllar geçtikçe küçülür ve kaybolurlar. Hatta İtalya'da ve Almanya'da bu tür şirketleri o yörenin belediyeleri alıyor ve çalıştıracak insanlara devrediyorlar. Tabii Tekfen çok büyük bir şirket. Bunun olmasına epey bir zaman var eğer şirket düzelmezse. Bence Tekfen'in de gelecek 20 senedeki görüntüsü küçüleceği yönünde. Bu hareketleri onu gösteriyor. Arkadaşlar, malınıza sahip çıkmazsanız elinizden gider. Hayatın kanunu böyledir. Tekfen sürekli sürpriz yapan bir şirkettir arkadaşlar. Karları, zararları hep sürpriz olur. Çok kolay tahmin edemezsiniz ne kar açıklayacağını şirketin. Temelde taahhüt işi yapan Tekfen yıl sonlarında aldığı hak edişlerle ya yatırımcısını mutlu eder ya da yatırımcısını üzer. Bu sebeple bu hisse senedinde kemikleşmiş bir yatırımcı pek bulunmaz. Hisse senedine baktığımızda şirketin işleri 2022 ile aynı şekilde devam ediyor gibi görünüyor. Hisse fiyatının da bu düşüşlere rağmen çok değer kaybetmemesinin sebebi de yatırımcılar tarafından şirketten beklenen yüksek kar olduğunu tahmin ediyorum. Bu sebeple düşmüyor senetler. Tekfen Enka İnşaat ile benzerlik gösterir. Ancak Enka'dan en büyük farkı, ki ben bu durumu olumlu olarak nitelendiriyorum, Enka gibi büyük oranda Rusya pazarına değil de çok çeşitli ülkelerde müteahhitlik hizmeti vermesidir. Şirkette yıl sonunda çok güzel kar bekleniyor ki ufak ufak yükselmeye başladı. Ben hisse senedi fiyatının seçimlere kadar 50 liralara geleceğini tahmin ediyorum. Eğer elinizde bu hisse senedi varsa kar açıklanana kadar beklemenizi tavsiye ederim.